Duruma çok yıkılacak. Özellikle Sergen bu olaydan dolayı Yıldırım'ı suçlamaya başlayacak. Sergen'in bu bebek son şansıydı. Bu bebek de gittikten sonra Sergen artık Azra ile Yıldırım'ın yakınlaşmasına engel olamayacağının farkında olduğu için iyice deliye dönecek. Tabi Jale de bu süre zarfında yeniden ortaya çıkacak ve Jale Sergen'i elde etmek için elinden geleni yapmaya başlayacak. Jale'den kurtulmak beklendiği kadar kolay olmayacak. Bu arada Ural da Sanem'e evlilik teklif edecek. Bu zor zamanlarında Ural'ın yanında olduğu için Ural Sanem'e deli divane aşık olmuş durumda. Bu evlilik teklifi de bütün magazin gündeminde bomba gibi duyurulacak. Diğer taraftan Azra ve Yıldırım aşkı tam mutlu olacakları dedikleri anda Yıldırım'ın eski karısının ortaya çıkması ile yeniden bölünmüş durumda. Yıldırım'ın eski karısı, Yıldırım'ın yıllarca Azra'ya olan düşkünlüğü sebebiyle Azra'dan nefret etmekte. Azra'nın kariyerini mahvetmek için elinden geleni yapacak. Dizi hakkındaki görüşlerinizi aşağı yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.